Ben kendime üç D sculpting ve karakter modellemeyi adamayı düşünüyorum. Gayet mantıklı bence. Ve şu an için gayet güzel ilerliyor. Ancak Türkiye'de bunun bir pazarı var mıdır? Ee, açıkta kalır mıyım? Bu boş profe-, bu boş bir profession mı? Çok fazla göremediğim için soruyorum. YouTube'da dahi bununla ilgili sayılı Türkçe içerik var. Yabancı kaynaklardan geliştiriyorum kendimi. Sizin görüşleriniz nedir? Cevaplayabilirsiniz. Sevinirim demiş. Şu anda da ZBrush öğrendiğinden bahsetmiş. Arkadaşlar şimdi tabii, e, ben bunları YouTube'dan takip eden birisiyim. Yani teknoloji kanallarını takip ediyorum. Sizin de çoğunuzun bildiği işte TeknoSeyir vardır. İşte, e, bu eskiden Level sonra Oyun Gezer dergisinin, e, şeylerinin, e, yazarlarının şu anda devam ettirdiği YouTube sayfası, YouTube kanalının ismi de mi Oyun Gezer, yanlış biliyor olabilirim. Onları takip ediyorum. Mesela daha bugün oyun sektörüne bir yatırım yaptıklarını açıkladılar. Öyle söyleyeyim. Hani, e, Sinan Akkol, Enis Kirazoğlu, e, sonra neydi? Tekvandocu bir beyefendi vardı. Ya da judocu, şimdi ben burada kendi <laughs> yanlış söylemiş olmayayım. E, yani ben haberlerden takip ediyorum bunları. Ama ve ona göre konuşuyor olacağım. Yani sektörün içerisinde çalışan birisi değilim, özellikle oyun sektörünün içerisinde. Fakat, e, bu boş bir profession mı sorunuzun cevabı hayır değil. Kesinlikle değil. E, fakat burada size benim bir tavsiyem olacak. Eğer ya-, buna yatırım yapmıyorsanız hemen İngilizcenize yatırım yapmaya baş-, başlayın. İşte şey diyorsunuz ya, boşta kalır mıyım? Şimdi Türkiye'deki sektörün nereye gideceğini her zaman bilemeyiz. Şimdi siz karakter sculpting dediğiniz zaman aslında evet seksen level'ı da gör-, görmüştüm, doğru söylüyorsunuz. Bu arada geçen haftanın sonunda arkadaşlar, e, hani Unreal için güzel kaynak konuştuk ya, ben yorumlar kısmına yazdım. Manny Koşpin'miş benim o beğendiğim kişi. E, ismini şimdi yanlış hatırlamıyorsam. O anda fotoğrafı farklı gelmişti gözüme. Sonra benim zamanında izlediğim videolarını buldum bir şekilde. E, Manny Koşpin Unreal Engine için gayet güzel kaynak. E, işte şeye dönelim, sculpting konusuna. Şimdi karakter sculpt edebilmek sadece karakter değil, zaten uzay gemisi de sculpt edersiniz, heykel de sculpt edersiniz, hayvan da sculpt edersiniz. Yani, e, mekan da sculpt edersiniz. Yüksek kalite üç boyutlu model konusu zaten sculpt'tan geçiyor. Önce yani şey low poly çalışılacak olsa bile önce bir sculptingle high poly'sini yapıyoruz ya da işte farklı yöntemlerle. Sonra o high poly'deki detayları biliyorsunuz low poly modelin üstüne bump map'ler olarak, normal map'ler olarak giydiriyoruz. Yani Yüksek kalite iş için bu her zaman gerekecek bir şey. O yüzden bence gayet güzel, hiç öyle boş profession falan değil. Türkiye'de ne olur? Şimdi Türkiye'de her zaman arkadaşlar bir risk var. Yani Türkiye, mesela ben endüstriyel tasarımcı olarak biraz da haddimi aşarak Türkiye endüstriyel tasarımı anlamadı diyorum. Yani Türkiye'de keyifli bir endüstriyel tasarımcı çalışma sürecini ben çok az yerde var olabildiğini gördüm. Ee, böyle e, çok seve seve ya endüstriyel tasarımcı da böyle çalışılır çalışır zaten diyeme, diyemeyeceğimi gör- gördüğüm için, kendimi istediğim gibi geliştiremediğim için zamanla eğitime kaydım. Aynı şekilde aynen Marcus Bake muhabbeti. Ee, aynı şekilde işte Türkiye'de de oyun sektörü biliyorsunuz süper casual'dan ilerliyor. Şimdi süper casual'da da e, aşırı ileri seviye sculpting'den çok zaten hafif low poly, yani orta polili modelleri low poly'e bake ediyorsunuz gibi söyleyeyim. O yüzden şey olabilir, iş mutlaka bulursunuz bence. Ama sizi ne kadar mutlu eder? Ya ben o kadar sculpting'de kendimi geliştirdim. Android oyunları için habire bağıran adam modelliyorum. Burada da Levent Pekcan'a birazcık gönderme yapmış olalım. Ee, diyebilirsiniz. Hani şey olmazsınız. Kupe diye okuyacağım. Ee, güzel. Moralinizi bozmak gibi olmasın. Siz bana güncel durumu siz söyleyin. Hani endüstriyel tasarımda yo, yo Türkiye çok iyi durumda, çok mutluyuz diyorsanız ben de sizden öğrenmiş olayım. Ee, işte Fe-, Marcus'un sorusuna dönersek bence kesinlikle iş problemi yaşamazsınız. Sadece şunu yapın. Sadece dediğim gibi Türkiye sektöründe tatmin eden iş bulmak belki biraz e, sorun olabilir. Belki, onu da bakın belki diyorum. İşte bu noktada İngilizce ile kendinizi desteklerseniz, yani yurt dışına iş yapacak hale getirirseniz kendinizi, gayet keyifli, güzel yaşarsınız ve çalışırsınız. E, garantisini tabii ki veremem ama benim düşüncem bu yönde. Charlie Stoner yazılıyor, kanal ismi hatırlamadım. Hangi şeyi, e, Unreal için olanı mı söylüyorsunuz Charleston Pro? Unreal için olansı söyleyin, ona göre yazayım. Ama zaten geçen hafta siz söylememiş miydiniz? Başka bir arkadaş mı söylemişti bana? Aa pardon arkadaşlar, tamamen uydurmuşum. Başka bir saçma sapan YouTube e, ünlüsünün ismini söylemişim.
Yine olmadı. Geçen haftanın chatine bakın. Geçen haftanın chatinde yazdım. Ee, yirmi beş numaralı canlı yayının chatinde son mesaj olarak evet şuymuş diye yazdım. Charleston Pro dediğim gibi yirmi beş numaralı geçen haftaki canlı yayının chatine bakın. Chat'in sonuna chat bittikten sonra yazdım. Aa şuymuş, doğruymuş diye. Yanlış hatırlamıyorsam ya da açıklamalara yazmış da olabilirim. Yani yazılı olarak var. Ee, Marcus'un sorusu için çok kötü abi. <laughs> Ya işte kupe ne yazık ki yani ben endüstriyel tasarımcı olarak çok firmada çalıştım. Oh be, tasarımcı dediğinde zaten böyle çalışmalı demedim yani hiçbir çalıştığım yerde. Evet, severek yapıyorsanız bir kere arkadaşlar bu, bu dönemde zaten yakın zamanda üniversite tercih zamanı da geldi ya. Konuşuyoruz bazen daha genç arkadaşlarla, işte şut atmaya gittiğimde basketbol sahasında falan karşılaşıyoruz. Arkadaşlar severek yaptığınız bir işi yaparsanız zaten sırtınız yere gelmez. Çünkü o işi kaliteli yaparsınız. Kalitesiz yapmayı siz içinize sindiremezsiniz. Ee, e kaliteli iş yapıyorsanız, düzgün iş veriyorsanız her zaman bir değeriniz olur. Bunu da bu kadar rahat bir şekilde söyleyeyim.